Artık hiçbir kuvvet Haçlı ordularının bu son ve büyük seferine mani olamayacak. Kardinal Thomas, Papa Hazretlerine ve İmparator Frederick'e yazdığı raporu bitirdi. Rapor beklediğimizden çok daha iyi. Tarikatimizin çalışmalarından övgüyle söz ediyor. Kadehimi siz tarikatın değerli şövalyeleri için kaldırıyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Ya kayılar, Ertuğrul adındaki o Türk'ün yediği haltları, sizin ona karşı yetersiz kaldığınızı duymadığımızı mı sanıyorsunuz Üstad Petruccio? Halep'teki istihbarat şebekemizi nasıl çökerttiğini, onlarca casusumuzu, kahraman şövalyemizi bir böcek gibi nasıl ezdiğini.
Üstad Ricardo, size ve masada bulunan üstadlara sorarım. Havarilerini İsa'nın çarmıha gerilmesi durdurabildi mi? Siz de çok iyi bilirsiniz ki büyük hedeflere doğru adım adım ilerlerken her zaman beklenmedik pürüzler çıkabilir.
Sana nasıl inanacağız Üstad Petruccio? Onca zaman tarikatımızın üst üste aldığı darbelerden sonra sözlerine nasıl itimat edeceğiz?
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah'ım bana dayanma gücü ver. Canımı al ama Turgut abim gibi beni de esir almalarına izin verme.
Kardinal Thomas seni bekliyor şehzade.
O iblisi görmek istemiyorum. Git bunu ona söyle.
Canını yakmadan gel seni götüreyim delikanlı.
Ertuğrul'u Alpleriyle birlikte ormanda yakaladığımızda bu işi bitirmeliydi. Maalesef bu onun en büyük hatası oldu. Arabi'nin emaneti. Nedir bilmem ama onu elde etmek için kendi tarikatımızın emanetini paramparça etti. Üstad Petruccio bunun bedelini ödemeli.
Tarikatınızın Antakya ve Halep'te kaybettiği itibarı geri kazandırmalısın Titus. Bunu başaracağına yürekten inanıyorum.
Isadora'nın zehirli bıçağı nereden bulduğu hakkında bir fikriniz var mı?
Tanrı'nın ilahi adaleti tecelli etti evladım. Tanrı'nın ilahi adaleti. Gel. Buyurun şehzadem.
Ne istiyorsunuz benden?
Benimle birlikte Konstantiniye'ye neden gelmeniz gerektiğini konuşmak istemiştim.
Size asla hizmet etmeyeceğim.
Büyük hükümdarlar asla hiç kimseye hizmet etmezler şehzadem. Siz de büyük bir hükümdar olacaksınız.